Ben bir bahane daha istemiyorum Carl, tanrım. Ne istiyorsan onu yap. Ama şu kadarını söyleyeyim, hayatını değiştiremezsen yalnız kalıp çıkacaksın. Yalnız kalacaksın kardeş. Yapamıyor muyuz?
Bir sigara yaktım, duman doldu odaya. Hayalinle kavrulurum, hasret durur sabaha. Kalbimde senin izin silinmiyor duvarlardan. Gecelerle düşman oldu sabahlar yaralardan. Telefon elimde, yazıp silerim mesajı. Kalbimden taşar sözler, gözlerimde hep yaşı. Bir adım atsam düşerim, sensiz dünya dengesiz. Bensiz mutluysan eğer bu acıyı da çekerim. Gözlerimde izlerin silinmiyor, ne yapsam. Geceler uzun oldu, sensiz diye ben alışsam. Kalbim paramparça, kırık dökük bir hatıra. Her adını duyduğumda yanar içim ağlasam. Kalbim yanar hala, dumanı tüter içimden. Sevdan zehir oldu, çıkamadı ki dilimden. Yarına umut yok, gece sarhoş bir şehirden. Sen gittin ben kaldım, çözüldü kendi derimden. Gözlerimde kar, kalbimde yangın var. Yalnızlık yoldaş geceyi her adım dar. Sokaklar soğuk, ruhum çatlak iz. Kafamda fırtına, düşlerim hep kriz. Sevgiyi açım ama herkes sahte yüz. Kalbim buz gibi, sözlerim tek tek düş. Karanlık sokakta ışık yok önümde. Gözyaşım saklı içimde, süzüldü gizli. Bir gün vardın yanımda, şimdi yok nefesim. Aynı gökyüzüne bakıyorum ama sensizim. Geceler uzun, sigaramın dumanı derde dolu. Kalbimde fırtına var, sessizlikte çığlık olur. Hatıralar dönüyor kafamda film gibi. Her sahnede sen varsın sanki dün gibi. Ama zaman acımasız seni benden aldı. Ben bu şehirde kaldım, kalbim paramparça yandı.